Yıldızlararası yolculuk. Bir zamanlar, Deniz adında genç bir kız varmış. Deniz, gökyüzüne ve yıldızlara hayrandı. Her gece penceresinden gökyüzünü izler ve yıldızların hikayelerini hayal ederdi. Bir gece, Deniz penceresinden gökyüzünü izlerken parlayan bir yıldız gördü. Yıldız, giderek büyüyor ve ona doğru geliyordu. Deniz merakla izledi ve yıldızın bir uzay gemisine dönüştüğünü gördü. Uzay gemisinden bir kapı açıldı ve içinden bir yaratık çıktı. Yaratık, uzundu ve incecik bedeni vardı. Başında büyük antenleri ve kocaman gözleri vardı. Yaratık, Deniz'e doğru yürümüş ve "Merhaba, benim adım Zork," demiş. "Başka bir gezegenden geliyorum." Deniz, Zork'a gülümsemiş ve "Merhaba, Zork. Benim adım Deniz," demiş. "Hoş geldin." Zork, uzay gemisini Deniz'in evinin önüne indirdi. Deniz, Zork'un uzay gemisine bindi ve Zork gemiyi çalıştırdı. Uzay gemisi gökyüzüne doğru uçtu. Deniz ve Zork, uzay gemisinin penceresinden dünyayı seyrettiler. Dünya çok güzel görünüyordu. Saatlerce uçtular ve sonunda Zork uzay gemisini bir gezegene indirdi. Zork, Deniz'e "Bu benim gezegenim," demiş. "Burada birlikte yaşayabiliriz." Deniz, Zork'un gezegeninde çok mutlu oldu. Zork, ona gezegeni gezdirdi ve gezegenin hayvanlarını gösterdi. Deniz, gezegendeki hayvanlarla oynayıp eğlendi. Gezegendeki hayvanlar çok farklıydı. Deniz, daha önce hiç böyle hayvanlar görmemişti. Bir gün, Deniz ve Zork ormanda yürürken bir mağaraya rastladılar. Mağaranın içi karanlıktı. Deniz ve Zork, mağaranın içine girdiler. Mağaranın duvarlarında resimler vardı. Resimler, gezegenin tarihini anlatıyordu. Deniz ve Zork, resimleri incelediler ve gezegenin geçmişini öğrendiler. Deniz ve Zork, mağaradan çıktıktan sonra bir nehir kenarına geldiler. Nehir çok güzeldi. Deniz ve Zork, nehir kenarında oturup sohbet ettiler. Zork, Deniz'e gezegeninin hikayesini anlattı. Deniz, Zork'un hikayesini ilgiyle dinledi. Deniz, Zork'un gezegeninde çok mutluydu. Ama bir gün, babasını özledi. Zork'a dünyaya geri dönmek istediğini söyledi. Zork, onu anladı ve uzay gemisini hazırladı.
Deniz, Zork'a teşekkür etti ve uzay gemisine bindi. Zork, uzay gemisini çalıştırdı ve Deniz'i dünyaya geri getirdi. Deniz, babasını koşarak karşıladı. Babası, onu çok özlemişti. Zork, Deniz'e veda etti ve gezegenine geri döndü. Deniz, hiç unutamayacağı bir macera yaşamıştı. Gökyüzünü ve yıldızları daha iyi tanımış ve yeni bir arkadaş edinmişti. Deniz, Zork'u ve gezegenini asla unutmadı.